1960 Biga doğumlu ADEM TURAN şimdiki konuğumuz. Kendisi Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Şiirleri 1982 yılından itibaren Yönelişler, Mavera, Yedi İklim, Bursa Sanat ve Edebiyat, İkindi Yazıları, Albatros, Dergah ve Kayıtlar dergilerinde yayınlandı. Artık Kuşlarını Uçur şiir kitabı 1986 Kasım ayında yayınlandı. Kendisini Sessizlikler isimli şiirini seslendirmek üzere sahneye çağırıyoruz.
Sessizlikler. Ben F orada diyorsam, işte oradadır. Göğsümün kıllarına bak ve bana inan. Çok sevdim, güzel sevdim ve fakat güzelliğim kırıldı. Ürkek ve tedirgin büyüdüm. Yumruğum sonradan gelişti. Ah, mavi intiharlar taşıdım bedenimde günlerce. Ve dağ gibi özlemler çoğalttım, bedenim yaşıma aykırı gelişti. Bir de trenler vardı çoğalan, ikide bir kenti ortasından bölen. Ben o trenleri varamadığım yerlere uyguladım günlerce. Şimdi senin o resmin yok mu vaktimin ortasına çizilen? Beni durmadan trenlere çekiyor, mavi intiharlara yani. Ve bak, şeddeli yeminler getirdim sana kekik kokulu. Kekik kokulu ölümlere gidiyorum ben, artık kuşlarını uçur. Sonra bak ben gidiyorum dedim, elveda dedim. Ve yürüdüm, kesinlikle ardıma bakmadım. Öyle ki çocuklar vardı, dört bir yanımı kuşatmışlardı. Ben o çocukları öptüm, öptüm, gözlerime taradım sessizce. İşte bu benim sessizliğimdir mektuplara çizemediğim. Bu da trenim, mavi trenim, mavi piramidi düşlerimin. Acıların eklem yerinden geliyorum, topuklarım kanlı. Kemiklerden vicdan becerdim. Vicdan, vicdan, vicdan.
Dalga dalga aşk getirdim uzak çöllerden bakır tenli İstanbul, saçların gibi bir muştuyu yüklendim de geldim acıların eklem yerinden. Ki orada karıncalar vardı ve Kabe'ye giderlerdi ölümü hiçleyerek. Kırlangıçlar ise gelirler, alnımızın kıvrımlarına vurulurlardı öyle mahzun, öyle ince. Biz ağlardık kendimizden geçerek, uzayan ve muhacir sesimizle. Diyorum ki, ay ışığı ve kıpırtısız gecelerde nasıl yorumlanır bebeklerin kahraman kokusu? Söz gelimi acı bir olgunluk çağırsak durgun sulardan, o vakit deniz gitgide unuttuğumuz bir şey olur ya da kopamadığımız. Ey üzünçlerini güvercinlere emziren İstanbul, sevgilim ey! Bırak saçlarını mübarek kalsın da karşıya geçeyim. Geyik gözlü muhabbetler getir uykularımın çıldıran yerlerine. O taşralı kız gibi utangaç ve becerikli yorumla karşı kıyıları.